Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle kuru biber ve kuru patlıcan dolması yapacağız. Bunun için ilk olarak kuru biber ve patlıcanlarımı yumuşayana kadar sıcak suda haşladım. İç malzemesi olarak 2 su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur, 100 gram kıyma, 3 adet soğan, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı salça, sıvı yağ ya da zeytinyağı kullandım. Biraz da 2 diş de sarımsak kullandım. Karışık baharatlarımı kullandım. Nane, kırmızı biber, karabiber, kimyon, kekik, sumak, biraz da isot attım. Şimdi bu iç karışımımı yoğurup biberlerimi dolduracağım ve pişirmeye geçeceğim. Şimdi içimizi yoğurduktan sonra biberimizin içerisine ağzı tam doldurmayacağız. Ağzını büzeceğimiz şekilde dolduruyoruz. Ağız bu şekilde yarım kalıyor. Ağzını kapatıp bu şekilde tenceremize bırakıyoruz. Dolmamızı tenceremize koyduktan sonra üzerine göz kararı tuz serptim. Siz dolma miktarınıza göre tuzunuzu ayarlarsanız üzerine salça, su ve sıvı yağ karıştırıp kızartıp üzerine salçasını döktüm. Daha sonra sıcak suyunu gördüğünüz gibi dolmadan birazcık az olacak şekilde ayarladım. Ben üzerine bir de kemik suyu bırakıyorum ve pişirmeye koyuyorum.